Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar dostlar. PUBG Mobile'de solo ranka kaldığım seriden devam ediyoruz. Şöyle modumuza girişimizi yaptık. Bayağı gelen kişi var diyeceğim de 8 kişi. Bir de girerken mod bayağı bir kastı. Şöyle şuraya atlayacağım. Bakalım başımıza neler gelecek bugün. Aldık bunu. Hemen şunu ver. Koy koy koy. Ver şunu. Önemli. Kask yelek önemli. Bu arada bu maç bot maçı gibi de değil gibi de, bakalım bu maçta yapacağız bir şeyler. Tamam, ver şunu artık. Allah Allah. Şöyle. Bu arada modda 3 kişi kalmış. Yani beni saymazsak 2 kişi kalmış. Temizlemeye çalışıyorum modu, bakalım temizleyebilecek miyiz? Direkt şuradan çıkmayı planlıyorum. Glitch'i kullanarak. Ya şu yukarıya gidemediğin zaman büyük sıkıntı oluyor. Çok kötü oynadım. Benim hatam, inanılmaz kötü oynadım. Yoksa çok rahat alabileceğim bir adam. Neyse, sağlık olsun diyelim. Birleşle öldük moddan.
Su rotasyona atlayıp araba bulacağım ve ondan sonra şurada beklerim büyük ihtimalle, yani bilmiyorum. Yapacağız bir şeyler. Şöyle Toros var, Toros'u alacağım ve dediğim eve gideceğim. O eve gelen adam olur mu? Olmaz mı? Bence yani iki ihtimal var ama bence gelen adam olmaz diye düşünüyorum. Hemen gidelim. Direkt buraya atlayan adam olur mu? Olur. Bence gelmez buraya adam. Hayırlısı, bakacağız. Gelirse de hayırlısı, gelmezse de hayırlısı. Şöyle arabaya arka taraflara koyacağım. Şöyle. Şurada dursun mesela. Hani gelen adamlar görmesin diye. Ben buraya bir lootlayayım o zaman. Motoru aldı. Bot bu da. Aldık. İyi iyi. Tamam kanka yani. Adam var. Evet arkadaşlar, bayağıdır yatıyoruz ve alan bu şekilde. 9 kişi kaldı. Çıkalım. Araba buradaydı. Bir de şöyle bir kılıç basalım. Yani bayağı bir süre yattım. Açıkçası bu iyi oldu. Neden iyi oldu? Gerçek adamlarla karşılaşmadım. O oldu, bu oldu.
Şöyle bir yere geldim. Araba sesi vardı orada. Benim peşimden gelmiyor inşallah. Şu an inan ne yapacağımı bilmiyorum yani. Şöyle yatmak şu an en mantıklısı. Okey, kulaklık sorununu da hallettim. Sabahtan beri kulaklık sıkıntı çıkarıyordu. Bunu hallettim. Yani alan bu şekilde 4 kişi kaldı. Ne yapıyor? Lan ne oluyor oğlum? Tövbe. Yani bu alanda ne yaparız, ne ederiz? Alan çok değişik bir alan. Şu evleri vermezse benim için daha iyi olur. Yani açık alanda ben daha iyi oynuyorum. Evler oldum, adam eve giriyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bir tık daha zorluyor bizi. 2 kişi kaldı bile, 6 leş var. Leş önemli değil. Güzel bir artı verecek. Dediğim gibi Vine oynayın. Ben genellikle Vine oynuyorum. Zaten bot gelince senin olduğun yere de geliyor. Yani açıkça onu da söyleyeyim. Senin olduğun yere de geliyor bot. Gördünüz hani bir tane modda vurmuştuk adam. Geri kalanını şeyde vurdum. Kaldığım evde vurdum. 1 vs 1 kaldık da. Adamın yerini bilmiyoruz. O sıkıntı.
Ya bir yürü git ya. Şöyle canı bas. Ya neden iptal ettim? Bas bas bas. Şöyle. Çok sıkıntılı. Şöyle alanda olsun ya. Hadi. Sağlık olsun, ne diyelim. Adam ne kadar hızlı hareket etti ya. Artık kaç verdi bakalım. 26 verdi. Sağlık olsun. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.